Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet değerli talebelerimiz, Yeni Şemalar ile Emsile 11. dersimize hoş geldiniz. Evet, ne yapmıştık bundan önceki derslerimizde? Muhtelifenin altlarına inmiştik arkadaşlar. Muttaride sigalarını görüyorduk. En son ismi mefulü yapmıştık muttaride sigasını. Şimdi ise fiili muzari cehdi mutlağa geldik arkadaşlar. Buradan devam edeceğiz. Evet, fiili muzari cehdi mutlak muttaride malum bilinen sigası 14'tür arkadaşlar. Biz demiştik ki fiillerde malum meçhul olur ama isimlerde malum meçhul olmaz demiştik. Onun için bunun malum sigası ve meçhul sigası olacak. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Birkaç ön bilgi verelim. Fiili muzari cehdi mutlak derken adından da anlaşılacağı gibi arkadaşlar cehdi mutlak demiş olduğumuz fiili muzariden türer. Cehit demek inkar, red demektir sözlükteki manası. Mutlak ise kayıt ve şarttan bağımsız, salt demektir arkadaşlar. Peki biz bu durumlarda neye bakıyoruz? İki şeye bakarız. Bir, nereden yapılır? İkincisi manası nereden olur? Buna bakacağız arkadaşlar. Bir, nereden yapılır? Dediğim gibi fiili muzariden yapılır. Fiili muzarinin başına lem gelir ve sonunu eğer sonu sahih ise sonunu cezmeder. Sahih bir harfse, eğer sonu illet bir harfse illet harfini düşürür. Biz zaten sahih olarak yapıyoruz. Eğer sonunda nun varsa nunu düşürür arkadaşlar. Onu da göreceğiz inşallah. Peki mana olarak nasıl bir etki sağlar? Mana olarak da arkadaşlar fiil mazinin olumsuzunu verir. Çünkü bir olumlu mazi varsa bir de olumsuz olacak. Bunu da buradan verir arkadaşlar. Bunu da göreceğiz. Evet, yavaş yavaş girelim derslerimize. Evet, fiili muzari direkt giriyoruz. Fiili muzari binayı malum, müfret müzekker gayip manası. Tek tek inceleyelim. Fiili muzari derken biliyorsunuz zaten. Bina derken yapı inşa demektir. Malum demiş olduğumuz bilinen, müfret tek, müzekker erkek. Zaten en son dersimin sonunda bunları veriyoruz. Bir daha söyleyelim. Gayip demiş olduğumuz karşımızda bulunmayan erkek. Manası yardım etmedi, yardım yapmadı. Bakın biz normal maziye nasıl mana veriyorduk? Yardım etti diyorduk. Değil mi? Yardım yaptı diyorduk. Ama burada ne oldu? Fiil muzari'nin başına lem geldi, sonunu cezmetti. Yardım etmedi diyerek olumsuz mazi manası verdi arkadaşlar. Yardım yapmadı. Bir gayip er geçmiş zamanda. Evet, ikinciye geçiyoruz yani tesniyeye. Evet, lem yensura diyoruz. Zaten buradaki muzari harflerini fiil muzari söylediğimiz için burada değinmiyoruz. Burada yapmış olduğu etkiye değinmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, tesniyesi ise fiil muzari binayı malum. Tesniye müzekker gayip manası. Sonuna biliyorsunuz ki böyle durumlarda elif ve nun gelmesi lazımdı. Değil mi tesniye kısımlarında? Yani biz öyle görmüştük. Yensuran olarak görmüştük muzaride. Ama lem geldiği için arkadaşlar sonundaki nunu ne yaptı? Düşürdü. Nun düşer arkadaşlar. Bu şekilde buranın tesniye alameti. Yardım etmediler, yardım yapmadılar. İki gayip erler geçmiş zamanda.
Evet, üçüncüsü cemisi ise arkadaşlar. Biz bunu fiil muzari nasıl görmüştük? Yensurune olarak görmüştük. Ama bakıyoruz ki burada arkadaşlar nun yok. Değil mi? Nun yok burada gördüğümüz gibi. Onun için arkadaşlar lem nunu düşürür. Manasını bu şekilde cemi olarak vereceğiz. Fiil muzari binay malum cemi müzekker gayip manası yardım etmediler. Yardım yapmadılar. Cemi gayip erler geçmiş zamanda yine gördüğünüz gibi olumsuz mazinin cemisini verdi müzekkerde. Evet, dördüncüsü arkadaşlar. Yani bizim müfret müennes demiş olduğumuz lem tensur. Aslında tensuruydu. Başına lem geldi. Sonu cezmetti. Lem tensur. Orada da gösteriyoruz arkadaşlar. Fiili muzari, binay malum, müfret müennes, gaybe manası yardım etmedi. Yardım yapmadı. Bir gaybe avrat geçmiş zamanda gördüğünüz gibi olumsuz mazi verdi. Evet. Lem tensura. Aslında neydi arkadaşlar? Tensurani'ydi. Nunu düşürdü. Lem tensura oldu. Fiili muzari, binay malum, tesniye müennes gaybe manası yardım etmediler. Yardım yapmadılar. İki gaybe avratlar geçmiş zamanda gördüğünüz gibi olumsuz mazi manası verdi. Tesniye olarak. Evet. Lem yensurne. Arkadaşlar cemi müennesler değişmez. Yani biz normalde yensurne diyorduk. Buna da lem yensurne diyoruz. Çünkü bunların sonundaki nun cemi müennestir, mebnidir, değişmez arkadaşlar. Yine aynı şekilde lem gelecek ama sonuna tesir etmeyecek. Lem yensurne. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fiil muzari binay malum cemi müennes gayba manası yardım etmediler, yardım yapmadılar. Ama manası değişiyor tabii ki. Cemi gayba avratlar geçmiş zamanda yine gördüğünüz gibi olumsuz mazi manası verdi arkadaşlar. Evet, lem tensur. Zaten bildiğiniz gibi aslında tensuruydu fiil muzari'de. Başına lem geldi, sonu cezmetti. Fiil muzari binay malum müfret müzekker muhatap manası. Yardım etmedin, yardım yapmadın diyerek görüyorsunuz olumsuz mazi veriyor. Bir hazır er geçmiş zamanda. Evet. Lem tensura aslında tensurani idi muzarisi. Muzarinin başına lem geldi. Sonundaki nunu düşürdü. Fiili muzari binay malum tesniye müzekker muhatap manası. Yardım etmediniz. Yardım yapmadınız. Değil mi? İki hazır eller geçmiş zamanda olumsuz mazi manası verdi arkadaşlar. Detaylı bir şekilde değinmeye çalışıyorum. Evet. Lem tensuru arkadaşlar. Lem tensuru. Aslında neydi? Lem tensurune idi. Normaldeki fiil muzarisi tensurune idi. Lem geldi. Sondaki nunu düşürdü. Fiili muzari binay malum cemi müzekker muhatap manası yardım etmediğiniz, yardım yapmadığınız cemi hazır eller geçmiş zamanda. Olumsuz mazi manası verdi arkadaşlar.
Evet. 10.suna geldik. Lem tensuri. Aslında neydi arkadaşlar burası? Müfret müennes muhatabası neydi fiili muzaride? Tensurine idi. Lem geldi. Sondaki nunu düşürdü arkadaşlar. Evet. Yine olumsuz mazi manası verecek. Fiili muzari binay malum müfret müennes muhataba manası. Yardım etmedin. Yardım yapmadın. Bir hazıra avrat geçmiş zamanda. Evet. Lem tensura aslında neydi? Tensurani idi. Zaten 3 yere aynı biliyorsunuz. Ama başında lem geldi, sonundaki nunu düşürdü. Fiil muzari binay malum tesniye müennes muhataba manası. Yardım etmediniz, yardım yapmadınız. İki hazıra avrattılar. Geçmiş zamanda ne yaptı arkadaşlar? Olumsuz mazi manası verdi. Evet. Lem tensurne görüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yine cemi müennes kısmında biliyorsunuz. Bu tabii cemi müennes muhataba kısmında. Demiştik ki buralarda cemi müenneslerde gayip muhataba fark, gaybe muhataba fark etmez. Burada arkadaşlar sonundaki nun mebni olduğundan sonra düşmez arkadaşlar. Lem tensurne deriz. Normalde tensur neydi? Lem tensurne. Başına lem geldi, sonuna etki etmedi. Çünkü mebni. Evet. Fiil muzari binay malum cemi müennes muhataba manası. Yardım etmediniz. Yardım yapmadınız. Cemi hazıra avratlar. Geçmiş zamanda gördüğünüz gibi geçmiş zamanda yani mazide olumsuzluk manası verdi arkadaşlar. Evet. Normalde nefsi mütekellim vahde neydi arkadaşlar? Ensuruydu değil mi? Başına lem geldi, sonunu cezmetti. Lem ensur. Fiili muzari, binay malum, nefsi mütekellim vahde manası yardım etmedim, yardım yapmadım. Ben geçmiş zamanda. Gördüğünüz gibi olumsuz mazi, yani mazide olumsuz manası verdi arkadaşlar. Evet, nefsi mütekellim meal gayrıydı arkadaşlar. Nen suruydu aslında ama başına lem geldi, sonunu cezmetti. Lem nen sur yaptı arkadaşlar. Fiili muzari, binay malum, nefsi mütekellim meal gayr manası. Yardım etmedik, yardım yapmadık. Biz geçmiş zamanda gördüğünüz gibi olumsuz mazi manası vermiştir arkadaşlar. Evet. Parmakta da şöyle bir çekim istiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gösteriyoruz ki o 1, 2 yani 14 tane olan siganın bize hangilerini temsil ettiğini görelim arkadaşlar. Evet. Lem yensur demiş olduğumuz bu şekilde. Çekimini nasıl istiyoruz arkadaşlar? Ben şu anda siz burayı görün diye gösteriyorum. Çekimini ben şöyle istiyorum. Evvela şöyle çekeceksiniz. Lem yensur. Lem yensura. Lem yensuru. Lem tensur. Lem tensura. Lem yensurne.
Evet arkadaşlar. Orası tensune olarak ama yensurne olacak orası arkadaşlar. Yazım hatası olabilir. Yensurne. Lem tensur, lem tensura, lem tensuru, lem tensuri, lem tensura, lem tensurne. Lem ensur, lem nensur. Geriden çekiyorum arkadaşlar. Bir de geriden çekeceğiz bu şekilde. Lem nensur, lem ensur, lem tensurne, lem tensura, lem tensuri, lem tensuru, lem tensura, lem tensur, lem yensurne, lem tensura, lem tensur, lem yensuru, lem yensura, lem yensur. Bitti mi? Bitmedi. Bir de yandan çekelim arkadaşlar. Lem yensur, lem yensur, lem tensur, lem tensur, lem tensuri, lem ensur. Tesniye olarak yandan çekelim. Lem yensura, lem tensura, lem tensura, lem tensura. Devam edelim. Lem yensuru, lem yensurne, lem tensuru, lem tensurne, lem nensur olarak çekimlerimizi yapalım arkadaşlar. Bu çekimle bizim ağız yapımızı düzeltecektir ve kelimenin artık ezber üzerine değil, mana cihetinden de veyahut da geriden çektiğiniz için artık yerlerini oturtacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde yapmışız dersimizi arkadaşlar ve devam edelim. En sonda bunların manası var. Biz söyledik ama tekrar tekrar söylüyoruz ki otursun. Et tekraru ahsen. Tekrar güzeldir arkadaşlar. Evet. Mükesser ne demektir? Müfredinin sırası değişen çoğuldur arkadaşlar. Bu genellikle isimde oluyor ama burada tekrar söylüyoruz ki geriyi de bilelim diye. Meçhul faili bilinmeyen, edilgen fiil demiş olduğumuzdur arkadaşlar. Malum faili bilinen etken fiil. Müfred tekil, bir varlığı gösteren kelime. Tesniye ikil, aynı cinsten iki varlığı gösteren kelime. Cemi çoğul, aynı cinsten 3 veya daha fazla varlığı gösteren kelime. Müzekker er yani erkek, müennes avrat yani dişi. Gayip karşımızda bulunmayan erkek, gaybe karşımızda bulunmayan dişi, muhatap karşımızda bulunan erkek, muhataba karşımızda bulunan dişi, mütekellim konuşan, sözü söyleyen, nefsi mütekellim vahde sadece konuşanın kendisi yani birinci tekil şahıs demiş olduğumuz, nefsi mütekellim meal gayr demiş olduğumuzda başkasıyla beraber konuşanın kendisi, yani biz diyoruz ya, yani birinci, ikinci ve çoğul şahıslardır arkadaşlar diyerek dersimizi burada sonlandırıyoruz. Güzelce çalışmalarımızı yapalım arkadaşlar. Unutmayın ki emek olmadan yemek olmaz. Emeğimizi güzelce vermeye Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.